Baktığım zaman onun enerjisinin hala devam ediyor olması lazım. Yani hani aldım alacağım, burada konuştukları gibi devam etmesini istiyorum. Hani nereden geldim, keşke gelmeseydim olmasını istemiyorum.
Mutfakta hummalı bir şekilde temizlik yapan ikilimiz kendilerini tamamen yaptıkları işlere adamış görünüyor.
Kadir Bey, bakar mısınız nasıl olmuş?
Efendim. Vallahi güzel olmuş. Yağma kalmamış.
Üstleri almadım, alacağım.
Almadın mı daha?
Bir kabasını aldım ama boyum dedim ya erişmiyor diye.
Mutfak dolapların içleri tozlu ve yağlı. Onları bekliyorum.
Evet, cam bitti. Dolabın üstüne geçtim. Nilgün abla buraya yetişememiş.
Aylin.
A, pardon, Aylin abla buraya <laughs> yetişememiş. Normalde en başta buranın yapılması gerekiyordu. Şimdi burayı ister istemez sildiğimizde buraya doğru akacak yağlar. O biraz tekrar problem olacak ama neyse diyoruz.
Mutfağa da aşağı yukarı bir buçuk saat veriyorum. Çünkü tezgahın üstünde çok bulaşık yoktu. Ama onu tahmin ediyorum ki mutfak dolaplarıyla buzdolabı oyalar gibime geliyor.
Bakın duvara da siliyorum. Hiçbir yağ bir şey bırakmıyorum, görün.
Aylin Hanım tezgahın altına böcek girdi galiba.
Onu böcek demeyin ne olur.
Gördüm ben bir kere böceği.
Ya demeyin ne olur.
Ne oldu?
Sen çok mu korkuyorsun? E şimdi o böyle iki başlıklı hamam böcekleri var, siyah siyah geziniyorlar. Ondan da mı korkuyorsun?
Mm-mm.
Tarantula örümcekten? Ondan da. Solucandan?
Mm-mm.
Kertenkele?
Yok.
Sadece hamam böceğinden mi korkuyorsun? Ay <laughs> bir şey diyeceğim. Şu yüzünü bir gösterir misin? Sanki kaynanası yatıya geliyor. Az bir bak. Hamam böceği şu iki kanatlı o şey, iki başlıklı hani siyah siyah. Kıpır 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 kıpır. O kadar mı?
Tiksiniyorum.
Ya bu alt dolaplardan çıkarsa?
Mm-mm.
Ne öyle inmeye gelmiş Ali Rıza gibi. <laughs> Ay Aylin abla çok komiksin.
Temizliğe gittiğiniz evlerde hiç rast gelmediniz mi?
Aa.
Kendi evinizde de mi çıkmadı?
Aa, çıkmadı Allah korusun.
Bu kadının evinde hamam böceğinin ne işi var, temiz titiz kadın. Bak bak bak. Yani çıktı de ki ekrandakiler desin ki aa kadının evinde hamam böceği var.
Aa ne işi var?
Ağzından laf almaya çalışıyor.
Aa, aa, üstüme iyilik sağlık. Deterjan kokusundan eve hamam böceği değil, lağım faresi bile uğramaz.
Özellikle duvarları bekliyorum. Yani ocağın yanındaki duvarlar olsun.
Ama suyumu değiştireceğim şu an tabii ki.
Ha.
Bu suyla ben silemem de.
Şu üst dolabı sildin, aspiratörü de sildin mi?
Aspiratörü sildim, burayı sildim, burayı sileceğim şimdi. Ama suyumu değiştirmem gerekiyor.
Tamam. O yağ sökücüyü ver bana.
Aa, bu lazım bana.
<laughs> Tamam ver.
Şuradaki pas mı acaba? Ne oldu Aylin Hanım?
Senin gözün kör olmasın. Ben sana dedim.
Ne var canım bunda?
Kadının kalbine indi. O kız korkma korkma gel oyuncak oyuncak bak. Biz burada çok fobi yendik. Elini örümceğe süremeyen bir hicran vardı. Koluna kadar soktu temizledi. Ver elini bana.
Yok yok.
Bu yolda birlikteyiz.
Yok yok. Aa, gönder gitsin.
Bak.
Yok yok kız zararsız bak.
Elini ver bana yen.
Kalbim atıyor.
İyi misin?
Gönder gitsin.
Ya rahat dursana. Kız bu muzur biraz. Sen benim arkama geç. Elini ver bir kere, senden bunu yenelim. Bak yenelim.
Aa, yok yok.
Tamam artık ısrar etme. Böyle şaka mı olur Kadir?
Aa, top gene benim üstüme kaldı. Bak bunu da bir de koskoca tarantula boynun altında kalmasın senin.
Ver.
Kadının yüreği oynadı, beti benzi at.
O suyun içine bir şey düşmüş. Onu da ver.
Sen bir de bak bu bezin içinde su, suyun içinde bez yıkadın gördün mü? Bak gelmedi eline.
Enerjisi güzeldi fakat dediğim gibi birazcık hızlı, panik gibi bir havası vardı. Bu da olumsuz bir etki yaratmış olabilir.
O nasıl bir çığlıktı kız? Etinden et koparmışlar gibi. <laughs> Hadi ablam sen devam et.
Edeceğim dedi. Ses bir rahat bırakır mısın artık lütfen? Konsantre olamıyorum.
Kusura bakmayın Aylin Hanım.
Kadının konsantrasyonunu bozuyorsun.
Elim ayağım titriyor baksana.
Hadi çık dolaba. Bak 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 bak. Gidiyor da sana el sallıyor kız. Gönlünü kırma. Hadi şunu yolla da gitsin. <laughs>
Benden korkması gereken sensin.
Ben senin elinden, sen de benim dilimden kork. Kız ne eli de ağır ha. Evet mutfakta temizliğimiz devam ediyor. Haydi buyurun.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Dolaplar bitti mi?
Üstler bitti ama dolaplar çok fena. Yağ içindeydi.
Evet, evet.
Sadece üst dolap mı bitti şimdi?
Burası komple bitti. Şurayı bir kat daha sileceğim. Burası silinecek. Şurası kaldı. Tezgah bir de altlar kaldı.
Anladım. Keşke önce aspiratörü yapıp yapsaydınız. Hani oraya...
Aspiratöre yağ sökücü sıkıldı. Silindi bir kat.
He.
Bir kat daha şimdi temizleyeceğim.
Hani şimdi o temizlediğiniz yere işte pisliği bulaşır ya, o yüzden iki iş olur size, o yüzden söyledim.
Hayır, şu anda yağları akıtıyorum. Çünkü yapış yapış.
Hmm. Evet.
Ha tekrar.
Ben direkt şimdi sıksam o yağlar oraya aktı mı daha kötü olacak. Ama böyle kabasını alıp sildin mi benim için daha
Anladım. Anladım.
Şu an
Keşke burayı
kolay oluyor.
kabasını alıyorsun o zaman.
burayı bir boşaltsaydınız. Hani size kolaylık olsun diye söylüyorum.
Boşaltacak şu an yer yok ama.
Hmm, anladım. Bir leğen gibi bir şey doldursaydın.
Yer olmadığı için, yer olmadığı için mecbur bu şekilde duruyor.
Anladım. Dolapların içini yaptınız mı? Sade kapaklar mı?
Yaptık. Hayır, dolapların içi, dolapların üstü kombi, üst boru, şu taraf hariç şurası bitti. Buzdolabı dediğim gibi alt dolap, ocak kaldı. Bir de burası kaldı.
Yani e, eksik yerleri var. Temizlediğin yerin üstü pisse e, orayı temizlersen zaten geri temizlediğin yerde pis olur. Mesela temizlik yukarıdan aşağı mı olur yoksa Aşağıdan yukarıya mı olur mesela sizce?
Bak şu anda temizliğim. Yukarıdan aşağı olur.
Ha işte onu söylüyorum zaten ben.
En son aşağıda biter.
Evet.
En son aşağıda biter, buzdolabı olur. Yerler silinir, kapı temizlenir, kapı kapanır, çıkılır.
Fatma Hanım, sizce temizlik düzenli gitmiyor mu?
Bence gitmiyor.
Sizin temizlik anlayışınız nasıl? Alt, üstten...
Temizlik anlayışıyla alakası yok.
Hayır, siz alttan mı başlıyorsunuz mutfak dolapları?
Şimdi hayır, alt, altla alakası yok.
Nasıl yani?
Yani şimdi üstten aşağı doğru diyoruz ya hani.
Tamam, ben de üstten aşağı başladım.
Mesela şimdi dolabı, dolabın mesela o duvarı yağsa ilk önce duvar alınır, sonra dolabın üstü böyle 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 alır.
Zaten orayı aldık. En üstün yağlarını aldık.
Ama işte bak
Sadece o tarafa boyum erişmiyor. Çünkü burada bu var. Boyum kısa olduğu için merdivene de çıksam gitmiyor boyum.
çünkü bu tamam işte ben de onu söylüyorum zaten. Bura hani alınmamış ya.
Tamam, yani fark eden bir şey yok.
Şimdi sen oraya yağ sökücü
Oraya bir bez gibi bir şey koyduğumuz zaman zaten o engeller onu.
ama sen oraya sprey, sprey sıkmadığın sürece orası temiz olmaz.
Orası zaten sprey var orada, sıkıldı.
Ama şimdi bak uzun süre önce
Ben salona geçmeden önce, salonu temizlemeye geçmeden önce bütün bu dolaplara yağ sökücüsünü sıktım. Salonu temizlemeye geçtim ki en azından yağ aksın.
tamam işte o yağ sökücüyü sıktığın için o yağ sökücü kuruyor ya, daha çok çıkmayacak bir hale geliyor. Onu söylemek istiyorum.
Bence mantıklı gidiyor ama tabii ki üstlerde kalan yerler var. Ee, Yani yukarıdan aşağıya iniyor zaten, onu görüyorum. Çünkü ocak falan pis şu anda ama üstünü temizliyor.
İşte dediğim gibi boyum erişmedi oraya. O yüzden Kadir Bey yapacak orayı.
Ha, anladım. Ama zaman bence şu anda zaman bana yetersiz gelecek gibi geliyor.
Yo, zaman yeter.
Çünkü iki buçuk saat olmuş.
Allah'ın izni.
Serap Hanım, sizin sesiniz pek çıkmıyor. Yapılan temizliği beğendiniz herhalde.
Temiz yani güzel görünüyor şu anda. Tabii ki daha sonra inceleyeceğiz, detaylarına bakacağız. Ama hani normal gidiyor yani. Hani yukarıdan aşağıya doğru iniyor. Ama tabii ki bazı detaylar var gözümde şu anda yani. <laughs> Onları sonra söyleyeceğim. Ama zaman diyorum yetişmeye yani bilmiyorum, altlar duruyor. Buzdolabının içi oldu mu?
Aynen işte o yüzden.
O bitiririm.
İki iş olacak diye.
Olmayacak.
Çünkü baştan mesela alsaydın bir daha oraya el değdirmene gerek yok. Ya benlik bir şey yok, ben senin için söylüyorum. Sana iki iş olacak diye. Mesela başta oraya alsaydın.
Yok.
Şimdi tekrar yukarıya çıkmaması gerekiyor. Çünkü bu sefer pislik akacak oraya.
Ha, onu söylüyorum. Şimdi bak oraya yağ sökücü sık olmaz yani ve çok batık bir durumda orası.
Orası bir gerçek. Tabii orayı görüyorum. Evet. Orayı görüyorum. Evet.
Yani mutfak dolapları zaten çok berbat.
Kolay gelsin.
Hiçbir şekilde arınmıyor, kusuyor. Ne silersen sil
Evet.
Kolay gelsin.
tekrardan kusma yapıyor.
Neyse kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.